Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Deneyimiz şöyle, hemen anlatıyorum. Buradaki sütümüz, bu kürdanımız ve kağıdımız. Burada da mumumuz var. Eşyalarımız bu. Şimdi kürdanı süte batırıp kağıda yazı yazıp muma tutacağız. Bakalım deneyimiz başarılı olacak mı? Her neyse, siz bekletmeyelim. Hemen deneye geçelim. Arkadaşlar şimdi batırdım. Yapıyorum. Uy. Böyle işte bir şey yapacağım. Başla. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi muma yapmayı deneyeceğiz. Deniyoruz. Tek tek.
Yanıyor.
Arkadaşlar büyüğümüzden yardım istemek için yani istedik.
İstedik. Çıktı mı yazılar?
Çıkacak.
Evet. Bak görünüyor. Evet. Oldu. Tamam. I love.
Biraz daha. Şu dörtleri de.
Onları da gördüm. Tamam. Hepsini gördüm. Tamam. Ne yapıyorsun?
Aa, onlar daha belirli olacak.
Sen ne yapıyorsun?
Bak.
Ha.
Bak gördün mü? Kahverengili oluyor. Demek ki işe, işe yarıyormuş. Şuradan ucu sivri olduğu için.
Evet kızım. Evet, o yağı zaten o gözüküyor. Bu şimdi ateşte demek ki bu şekilde okunulabiliyor. Bak nasıl çıkıyor, görüyor musun?
Evet.
Oo bak.
Arkadaşlar şu an ne yazdığımı görüyorsunuz daha net. Deneyimiz başarılı oldu yani.
Tamam.
Kesinlikle.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, deneyimiz başarılı oldu. Çok da güzel oldu. Yani bir, birisi size gizli bakmaya çalışırsa mesela bu deneyi yapabilirsiniz. Her neyse, bugünkü deneyimiz bu kadardı. Bu bizi çok yaktı.
Bakar mısın? Ne güzel güzel okunuyor. dört A.
Aa. Ha,
Aa,
I love.
yandıkça şey oluyor.
Yandıkça daha çok belli oluyor bak.
evet.
Şuraya da bir şey yazılmış.
Evet. O zaman hadi bay bay.
Hadi bay bay arkadaşlar. Bugünkü deneyimiz bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz.